It's obvious.
This guy is kind of
It's not your casual. Yes. You send the picture.
Super.
Yeah.
Evet gençler, selamlar tekrardan. Şöyle şunu bir şuraya koyayım da birkaç ayarlama yapacağım bir saniye. Nasıl gözüküyorum bilmiyorum ama bu kameradan sanki şöyle yaparsam hem kendimi de görürüm hem de <laughs> sizi de görmüş olun. Şöyle tekrardan bir oda turu yapalım. Böyle bir iki tane yatak var. Niye bilmiyorum. Tek kişi kalacağız. Odalar tek kişi. Şöyle bir manzaram var. Manzaramı göstereyim. Oo, nice. Oo, oğlum manzara çok iyi. 27. kattayız.
27. Oğlum manzara cidden çok güzel. Vay anasını be. Arkadaşlar Estelar Cartagena Otel oluyor. Burası aşağıda havuz var. B2B görüşmeler olacak. Yalnız şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Valizim İstanbul'dan Bogota'ya gelmedi. Dolayısıyla çarşamba günü valiz gelecek. Birazdan alışveriş yapmaya gitmem gerekiyor. Çünkü B2B görüşmeler var. B2B görüşmeleri yaparken hani üzerimdeki böyle bu casual yani sivil kıyafetlerle olmak istemiyorum. Dolayısıyla birazdan alışverişe çıkılacak. Şimdi duşa falan gireceğim. Uzun bir yoldu. 14 saat İstanbul'dan Bogota'ya. Ardından nasıl oldu? Bogota'dan tekrardan Cartagena'ya da yaklaşık 1 saat, 1,5 saat kadar bir yol gidildi. Alışveriş yapmaya gitmem gerekiyor çünkü hiçbir şeyim yok. Yani neyim var biliyor musunuz? Bakın burada gördüğünüz bir montum var. One, bir mont ve bir de sırt çantası var. Halbuki şu an bir tane benim burada valiz olması gerekiyordu. <laughs> Fakat maalesef valiz yok. Telefonum var. Bu arada prizler var. Prizlerde de converter yok. Şimdi öyle bir durum var. Yani ben prizleri nasıl bir şey sokacağım bilmiyorum açıkçası. Converter istedi, converter vermediler. Yok dediler. Burada bakın priz var. Bu prize ne giriyor? Abi hiçbir fikrim yok. Ya prize ne girdiği hakkında bir fikrim yok. Dolayısıyla burada böyle mamalar var. İsterseniz sanırım alıyorsunuz. Burada tabii ki fiyatları var. Fiyatları hemen şöyle bir göz gezdirelim. Bilmiyorum görebiliyor musunuz fiyatları ama şöyle bir biraz bulanık anladığım kadarıyla. Ne yazıyor? Bebida hidrante. Ha, İngilizce yazıyormuş yanında. 8 dolar, 14 dolar, 12 dolar falan filan. Burada isterseniz tabii ki yiyip daha sonradan mini barı kullandığınızı gösterip şey yapabiliyorsunuz. İşte ödemeyi yapabiliyorsunuz. Burada güzel bir tuvaleti var. Banyosu var falan filan. Okey. Her neyse burada bölümü sonlandırıyorum gençler. Ben birazcık dinleneceğim. Duşumu alacağım, ardından alışverişe doğru geçiyoruz. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Şu an Cartagena'nın Old Town denen bölgesindeyiz. Hava inanılmaz sıcak, çok nemli. Böyle şöyle daha çok kendimden daha çok etrafı göstermek istiyorum ama burada da arkadaşlar var, bir şeyler satıyorlar. Şöyle şeylere doğru ilerleyelim. Thank you, thank you.
Burası Old Town Juan Pablo. Bakın bir şeyler yazıyor orada. Bilmiyorum okuyabiliyor musunuz ama neyse şöyle ilerleyelim. Şehrin ortasında diğer yerlerden tamamen ayrılmış. Şöyle çitlerle, çitler değil de böyle büyük büyük duvarlarla çevrilmiş. Böyle bir şehir anladığım kadarıyla. Yani şehir değil de böyle şehrin içerisinde küçük küçük bir yer havası var. Bakalım neler göreceğiz. Oh, bizi birileri çağırıyor. Tekrardan bir hediyelik eşya dükkanına gireceğiz ama bir öncekinden kovulmuştuk. Video yok demişlerdi. Şimdi video çekmeye çalışacağım. Bakalım sonuç ne olacak. Can I take a video? Can I take a video? Yeah. Okay, thank you. Evet, izin aldık arkadaşlar ve izin verdiler. Dolayısıyla çekim yapabiliyoruz. Çünkü şu yüzden hani insanların burada neler olup bittiğini görmelerini istemediklerinden dolayı video çekmemizi istemiyorlar. Yani gelip turistler yerinde görsün gibisinden muhabbet ve ülkenin ekonomisine katkıda bulunsun mantığından hareketle. Ama ben o yasağı tabii ki deliyorum ve sizde ne var ne yok gösteriyorum gençler. Dolayısıyla buraya geldiğinizde nelerle karşılaşacağınız hakkında en ufak bir fikir sahibi bile olabilirsiniz. Ne çok konuştum lan. Gereksiz. Ha, şunlara bak. Ne kadar tatlı. Bez bebek. Okey. Ha, bunlar şey. Buranın şey şapkası. Ünlü şapkası. Adı nedir bilmiyorum ama burası ünlü. Hello, hola. Herkes çok canlı görüyorsunuz. Hola, hola. Hello, hola. Karışık.
O neymiş? Flüt mü? Nice. Üflemeden bilemezsin.
Yes.
<laughs> Birisi bağırıyor dışarıdan, herhalde her şey yolundadır.
Where are you from?
We're from Turkey.
Turkey.
Yeah. Do you know Turkey?
Oh. Yeah. No.
Do you? Okay, I'm just shutting it down. Alright.
Okay.
Hocam. Benim taklidimi yapıyor. Oh, gracias. <laughs> Ay, askeri inzibat var. Askeri inzibat.
Ben askerliği yapmadıysam.
Askerliği yaptım vallahi. Burada direkt paket ederler beni. Ya bu ne haber yerde asker var? Olay nedir?
You can feel the altitude, huh?
Yeah.
Yes.
3,200 meters.
3200.
Yes.
Nice.
Bogota is 2,600. Here is 3,200.
Yeah. It's hard to breathe.
Yes. Especially if you smoke, huh?
Yeah. <laughs> Yeah, sometimes. <laughs> Ha, dilek kuyusu mu bu? Ne var içeride ya? Çok merak ettim.
What's inside?
Ah, pero ya casi ha caído un euro.
El que es color cobre es un centavo.
Coge la moneda, se da media vuelta, pide el deseo, la tira para atrás y no la mira.
Evet, anlaşılan dilek kutusu gençler. Gençler buradan bakıp para atıp dilek tutuyorlar. Pek de beni aralarında istemediler gibi. Ben de hızlıca uzaklaştım. Evet gençler, şu an kiliseye doğru devam ediyoruz. Hala 3500 metredeyiz. Ve yukarıda yolun sonunda bir kilise mevcut. Kiliseye doğru çıkıyoruz yine. Manzara gördüğünüz gibi.
Göreceğiz biz böyle yavaş yavaş.
Uf. Uzun süre burada birisi yaşasa ne olur acaba? Vücudunda nasıl bir değişiklikler olur?
Adapte olur ya vücut.
Adapte olur zaman. Zamanla olur ya.
Şunu tutar mısın Eray?
Evet. <laughs> Abi. İki adım atıyorum, yoruluyorum ya. Her yerde askerler koruyor gençler. Öyle de bir durum mevcut. Askeri inzibat. Hola. Ya, ¿cómo estás? Tam yarım yamalak İspanyolcamda da İspanyolca konuşmaya çalışıyorum ama Hola'dan öteye geçemiyorum çok fazla. O yüzden acilen İspanyolca da öğrenmemiz gerekiyor anladığım kadarıyla. Burada güzel bayanlar var. Tabii ki anlamayacaklar. Bu arada bir saniye. Tam şu an odakladığım noktadaki bina Bogota'nın en yüksek, daha doğrusu Kolombiya'nın yanılmıyorsam en yüksek binasıymış. Bize öyle dediler. Bilmiyorum gerçi, ben de onların yalancısıyım. Ama cidden çok yüksek bir yerdeyiz. Arkadaşlarımın yanına doğru yavaş yavaş. Ben ilerliyorum. Burası bayağı iyi.
Çok iyi değil mi?
Aynen. Bir üst kat daha iyi. Bak sen, bir üst kat var. Oradan çekelim. Ben çekeyim sen. Ve tabii gençler ikliminden dolayı da çok fazla yağmur düştüğünü söylediler bu bölge için. Şimdi kamerayı dışarı çıkartamıyorum çünkü koruma kabı olmadığı için muhtemelen su geçirip bozulacaktır. Dolayısıyla kaydı burada sonlandırmak istiyorum. Buradan otobüse geçeceğiz. Otobüsten direkt otele hareket ediyoruz.